Hoş geldin Okan. Nasıl? Beğendin mi Muğla'yı?
Daha görmedim.
Ben zamanla sana her yerini gezdiririm. Bu otelden de seni alırım. Bir eve bakarız.
Beni besleyeceksin. Bakacaksın. Karşılığında ben de sana minnet duyup bunca yılı sileceğim, öyle mi?
Benim senin varlığından bile haberim yoktu.
Annemi kenara atmasan olurdu.
Anneni kenara atmadım. Çekip gitti. Çok aradım ama izini bulamadım.
Yıllarca bu bahaneye yaslanıp gemini yürüttün değil mi?
Okan, bahaneye ihtiyacım yok benim. Annenin gitmesini ben istemedim. Beni o terk etti.
Ne yapsaydı? Sığıntı gibi mi yaşasaydı?
Bak, bu konu annenle benim aramdaydı. Ve biz ölümünden önce bunu hallettik. Oğlum, geçmişi deşmenin ikimize de faydası yok. Şimdiye bakmak zorundayız. Şimdi burada bir işe ihtiyacım var. En azından bırak da sana bunu sağlayayım. Sonra istersen benimle konuşma.
Seninle konuşmaya can atmıyorum.
Burası küçük bir yer. Beni ne diye tanıştıracaksın insanlara?
Bilmiyorum. Askerden çok yakın bir arkadaşımın bana emanet ettiği oğlu.
Minareyi çalan kılıfını hazırlar diyorsun.
Ben minare çalmadım Okan. Senin varlığından haberim olsaydı annenin gitmesine izin vermezdim. Sen olmasaydın da anneni göndermezdim. Ben onunla evlenecektim. Ama gitti. Beni bırakıp gitti.
Zaten evli olduğun için gitmiş olabilir mi? Annem senin için kendini feda etti. Ama sen kılını bile kıpırdatmadın. Şimdi gelmiş benden yakınlık mı bekliyorsun? Boşuna beklemiş olursun.
Sen uyumadın mı bütün gece?
Uyumadım. Sen neden erken kalktın?
Çok kötü rüyalar gördüm Ethem.
Hayır olsun. Rüya bu canım, sıkma canını.
Ethem, sence Reyhan geri dönecek mi?
Elimizden geleni yapacağız. Sen içini ferah tut.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Çay hazır mı?
Az bekle de demlensin.
Eyvallah.
Hayırdır böyle sabah sabah?
İş arıyorum. Erken kalkan yol alır dedim.
Buradan değilsin galiba.
Yok değilim. Ama olacağım. Eğer iş bulabilirsem yerleşmeye niyetim var.
Nasıl bir iş arıyorsun?
Bilmem. Ne iş olsa olur aslında. Ziraat falan. Vardarlılar varmış burada. Orada iş bulursun dediler. Güçlü mü bu Vardarlılar?
Çok güçlüler. Buraların eşrafındandır. Çok köklü bir aile. Büyük toprakları var. Şimdilerde organik tarım işine mi ne girmişler? Benim kafam pek basmıyor.
Ya. Onlarda iş var mıdır?
Onlarda da yoksa hiç arama zaten.
O kadar büyük yani işleri.
Büyüktür. Vardarlı dedin mi Muğla'da herkes bilir. Dur çay getireyim, demini almıştır artık.
Demek buraların en güçlüsü sensin Ethem Bey. Biz yıllarca süründük, sen burada parana para kattın. Ama bekle. Az kaldı. Her şey değişecek bundan böyle.